Evet, zor bir maç. Rakibimizi iyi tanıyoruz. Aslında dost takım, kardeş takım diyebiliriz. Çünkü hem başkanıyla hem hocasıyla, hem başkanımız hem ben, hem hocam hocasıyla Mourinho'yla çok samimi. Futbolcular birbirlerinden çok samimi. İyi bir maç olacak. Ben bir rüya görmüştüm. İnşallah o rüya tutar. Her zamanki gibi yine ülkemize sevinçli bir şekilde döneriz.
Skor mu gördünüz?
Bir skor gördüm. İnşallah o tutar. İnşallah ülkeye hakikaten yine iyi bir şekilde nasıl Schalke'den döndüysek buradan da döneceğiz. Biz tabii rakibimiz çok güçlü bir takım. Barcelona'yı hem Barcelona'da hem kendi sahasında yenen Real Madrid. Ama Galatasaray'da takımımızın lideri. Avrupa'nın 8 takımından bir tane ülkede lider. Avrupa'nın da 8 takımından bir tanesi. Gidiyoruz oraya. Taraftarlarımızın da büyük desteğiyle beraber inşallah Türkiye'ye avantajlı bir skorda dönmeye çalışacağız.
Futbolcular ne büyütüyor gözünde ne de
Hepsi hakikaten çok kaliteli. Birbirinden kaliteli. Oyun disiplininden kopmayız. Başımızda da Allah'ıma şükür olsun her zaman söylediğim gibi I love you hocam var. Hocam zaten futbolculara bunu aşılıyor. Korkmak yok, ileri diyor. Yenilsek de yeniliriz diyor. Karşımızda Real Madrid. Onun için hiçbir problem yoktur arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah oradan güzel haberlerle döneriz. Hep beraber burada tekrar görüşürüz. Allah işinizi rast etsin. Sağ olun.
Kardeş.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Thank you.
Çok zayıflamış gördüm. Dikkat et kendine.
Teyze.
Hadi abi görüşürüz. Başarılar. Sağ ol Allah. Tamam, bir müsaade edin artık gidelim. Abi bir müsaade edin gidelim. Tamam. Tamam.